Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, köylerde, şehirlerde, kariyelerde görev yapan imam hatipler gerçekten namaz kıldırma memuru mudur? Yoksa büyük bir görevi icra eden o bölgenin manevi din danışmanları mıdır? Elbette ki imamlar bulunmuş olduğu bölgenin, sorumlu olduğu bölgenin manevi din danışmanlarıdır. Yani dini meseleleri halkın danışabileceği devletin yegane görevleridir. Kardeşlerim, nasıl ki sosyal meselelerde, iktisadi ve ticari meselelerde toplum devletten kopuk yaşayamazsa, devletin denetimi ve gözetimi toplumun üzerinde ise, dini meselelerin de deruhte edilmesinde toplum devletten kopuk yaşayamaz. Sorumluluğu olmayan, amacı olmayan, gayesi olmayan bir kişinin bir bölgede imam olması, halkın manevi danışmanı olması elbette düşünülemez. Ancak art niyetli ve amacı belli olmayan, kime hizmet ettiği belli olmayan bazı mihraklar, imam hatipleri, din görevlileri sanki namaz kıldırma memuru imiş gibi göstererek, Allah'ın Kur'an'ını anlatmıyormuş, anlatamıyormuş gibi göstererek, devletin dini mekanizmasını refüze etmeye çalışıyorlar. Din görevlilerini ve imam hatipleri devre dışı bırakmak için gece gündüz çalışan o mihraklar tek bir ayetin üzerinde yoğunlaşıyorlar. Bakınız, Bakara suresi 40. ayet. Bakara suresi 40. ayetin anlatımı namaz kıldırmanın parayla olmayacağı hususunda mı yoksa Yahudilerin hususunda mı inzal olmuştur? Bir bakalım. Ayet-i Celle'de bakınız. Ve aminu bima enzaltu musaddikan lima ma'akum. Ey Yahudiler ve Hristiyanlar! Allah'ın inzal buyurduğu kitap sizin yanınızda olduğu halde ve aminu, Ve aminu bima enzaltu musaddikan, onu tasdik edici olarak gelen Kur'an ve la tekunu, yani siz Allah'ın sizin yanınızda olan Tevrat'ı tasdik edici olarak gelen Kur'an'a iman ediniz. Yani Cenab-ı Hak ne yapıyor? Bu ayeti cellede Yahudi ve Hristiyanlara diyor ki, ey Yahudiler ve Hristiyanlar, Allah'ın size göndermiş olduğu Tevrat ve İncil'i tasdik edici olarak gelen Kur'an'a iman ediniz. Sonra ve la tekunu evvele kafirin bih. İlk inkar edenler siz olmayınız. Yani Rabbimiz burada Yahudi ve Hristiyanlara tebliğ ederek, onlara şey yaparak, söyleyerek, onlara çağrıda bulunarak diyor ki, ey Yahudiler ve Hristiyanlar, Allah'ın gönderdiği İncil ve Tevrat sizin yanınızda olduğu halde siz onları tasdik edici olarak gönderilen Kur'an'a ve aminu iman ediniz. Ve evvel inkar edenlerden olmayınız. Sonra ne diyor? Bakınız ayet-i celilede ve la teşterû, değişmeyiniz. Bi ayati, bizim ayetlerimizi semenen galile, az bir çıkar uğruna, yani dünyevi basit çıkarlar için sizin yanınızda olan Tevrat ve İncil'i tasdik edici olarak gönderilen Kur'an'a iman ediniz. İlk inkar edenler siz olmayınız kardeşlerim. İşte bu ayet-i cellenin yarısını alarak, yani hangi bölümünü alıyorlar? Bakınız. وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِ ثَمَنًا قَلِيلًا. Bizim ayetlerimizi az bir paraya satmayın gibi kısa bir yarısını alarak imamları, Kur'an okuyanları, Kur'an dinleyenleri adeta bir kıskanca almaya çalışıyorlar. Ayet-i Celle'nin inzal değeri başka, bunların anlatımları başkadır. Bir imam ne yapar mahallede? Bir imam sadece namaz kıldırmaz. O imam o mahalledeki yoksulları görüp gözetir. O mahalledeki halkın dini meselelerini deruhte eder. Devlet adına çözüme kavuşturur. Kendi çözemiyorsa bu sefer Diyanet İşleri Başkanlığı fetva bölümü ile çözüme kavuşturur. Kardeşlerim, şu anda Kur'an ayetlerinin hiçbirine korkusundan veya cesaretsizliğinden dolayı mana veremeyecek bir imam yoktur.
Elbette ki bu konu Diyanet İşleri Başkanlığı'nın konusudur. Ancak sosyal medyada gördüğümüz bu gibi durumları dile getirmek bizim de bir mümin, bir Türk vatandaşı olarak görevimizdir. Kardeşlerim, Diyanet Erki, Diyanet İşleri Başkanlığı Şeyhül İslamlık mevkiidir. Sorumluluk arz eden bir makamdır. Hiç kimse kendisini Diyanet İşleri Başkanlığı konumuna getiremez, o sıfatta göremez. Niçin? Bakınız, elbette ki cemaatlerin de fetva mercileri var, fetva durumları var. Ama bunların bir sorumluluğu yoktur. Bir takım cemaatler bundan 20 yıl önce sigorta haramdır dediler. Şimdi hiçbir şey diyorlar mı? Demiyorlar. Niye? Baktılar ki yanlış. Bundan 20 yıl önce bütün cemaatler resme ve fotoğrafa karşıydılar. Ancak şimdi kendi inşa ettikleri mabetlerinde kendi mürşitlerinin hem de Budist şekilde, Buda'nın heykeli şekline bürünmüş silüeti var. Hiç ses var mı? Yok. Bundan 20 yıl önce televizyona karşı idiler. Televizyonun bir evde var ise o eve melek girmez diyorlardı. Şimdi hem televizyonlarda hem de telefondaki sosyal medyada boy gösteriyorlar. Demek ki bu insanlarla asla yola çıkılmaz. İslam dini çağdaşlığı ve ilericiliği bize telkin eden yüce bir dindir. Çağdaşlık derken sakın öyle çıplaklık, efendim oyun, Avrupa kültürü anlamayın. Şudur, bilgi işlem değerlerine değer vermek. Bilgi işlem sistemini halk ile bütünleştirmek, halkı bilgi işlemle tanıştırmaktır. Yol yapmaktır, asfalt yapmaktır, uzayda yürümektir, efendim uçakla gitmektir, taksiyle gitmektir, aklı selim davranmaktır. Kardeşlerim, İslam dininin yobaz ve irticai fikirlere tahammülü yoktur. Biz ne yapacağız? Devlet ne yapacak? Bırakacak bütün camileri, sonra Amerikan ajanları, Rus ajanları, İngiliz ajanları 3 kulhuvallah bir elhamı bilecek, birkaç sure öğrenecek, sonra da ülkemizin ve inançlarımızın altını kemirecek, altını boşaltacak. Bu öyle mi? Hayır değil kardeşler.
Değerli kardeşlerim, bunlar bizim görevlerimizdir. Hemasi işlerle uğraşan insanların önünü kesmek bizim görevimizdir. Bunları biz konuşmazsak başkaları konuşmaz. Niye? Çünkü başkaları din adına bizi yıkmak istiyorlar. Yani düşünebiliyor musunuz? İşte bulunduğunuz bölgenin camisinin bir imamı olmayacak, manevi bir danışmanı olmayacak, dini biraz öğrenmiş ama amacı belli olmayan diş mihraklı bir insan size o camide namaz kıldıracak, o mescitte namaz kıldıracak. Siz de onun peşine namaz kılacaksınız. Ancak onun imanından dahi haberiniz olmayacak. Kardeşlerim, akıllı davranalım. Bakınız, tekrar ediyorum. İrticai ve yobaz düşünce nedir? Bilimsel verilere karşı gelmek, ona savaş açmaktır. Bundan 20 yıl önce, 30 yıl önce televizyon olan eve melek girmez, o evde namaz kılınmaz, kılınsa kabul olmaz diyen insanlar şu anda televizyonlarda sohbet ehliler. Telefonlara savaş açanlar sosyal medyada efendim ne yapıyorlar? Kendi fikirlerini anlatıyorlar. Biz dini onlara teslim edersek ne oluruz biliyor musunuz? Taş devrinde yaşarız, taş devrinde. El Fatiha.